Selamünaleyküm, hayırlı günler diliyorum. Şu e, karantina günlerinde evdeyken de görüyorsunuz, fark etmişsinizdir. Biraz fazla e, normalden daha fazla video atmaya dikkat ediyorum. Şimdi e, başıma gelen, muhtemelen sizlerin de başına gelen veya sizlere ümitsizliğe ileten bazı olaylar var, bazı konular var. Bu konuları e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedir derseniz, şimdi e, biraz sonra bu tarafta da gösteririm. Yaptığım bir paylaşım e, ve onun akabinde gelen bazı olumsuz yorumlar. Yani olumsuz yorum derken bir iş yaparsın, işi paylaşırsın. Onunla alakalı hani şurası eksik, burası fazla olabilir. Bak bunlar yapıcı yorumlardır. Ama e, gördüğünüz gibi çok anormal, ağzı bozuk, yani serserivari diyelim. İnsanlarla dalga geçici, böyle değişik videolar, e, değişik e, videolar, değişik yorumlar geliyor bu şekilde. Bunları e, bu Facebook'ta C N C ve tornacılar grupları var. Bayağı büyük gruplardır. Eğer e, ilginizi çekiyorsa oralarda takip edebilirsiniz. Fakat gördüğüm bazı olaylar var. Şimdi herhangi birisi orada bir video paylaştığı zaman veya bir soru sorduğu zaman hemen altına işte dalga geçici, bu işi bilmiyorsan yapma, işte bu böyle mi yapılır, şöyle mi yapılır? İnsanların sürekli yani böyle e, hakir görücü, aşağılayıcı, yaptığı işi beğenmeme, bu tarz yorumlar yapan bir kesim var. Yani bunlar az, biliyorum, gerçekten az. Yani altmış bin, yetmiş bin kişilik bir grubun içerisinde belki yüz kişi ama milletin burnundan getiriyorlar. Diyorlar. Bunu biliyorum. Fakat neden bunu böyle yaptıklarını inanın ben insan olarak anlayamıyorum. Düşünüyorum ya, neden? Bir insan niye böyle olur? Sürekli başkalarının açığını aramak diyelim. Açığı olmasa bile onu sürekli e, karalamak, moralini bozmak, yaptığı işi kötülemek. Bunu niye yapar bilmiyorum. Yani bu bir insan olarak ben kendime yakıştıramıyorum. Senelerdir bu gruplarda üyeyim. E, herhangi bir paylaşıma kesinlikle olumsuz bir yorum yapmamışımdır. Eğer o paylaşım yapan kişi bir soru sorduysa, biliyorsam mutlaka ona yardımcı olmaya çalışmışımdır. Eğer bilmiyorsam veya bir soru sormadan herhangi bir işini paylaştı veya bir güzel videosunu attı. Eline sağlık, Kolay gelsin. Bu kadar. Ya o insan sizden bunu bekliyor. Yani o zaten e, kendi işini bir şekilde halletmiş. O işini o vaziyete getirmiş. Sen orada onunla dalga geçsen ne olur, geçmesen ne olur. O insanın kendi özgüvenini kırmaktan başka ne işe yarar? Hiçbir işe yarar mı? Ben Zafer Karakaya olarak orada paylaşım yapmam. Yani çok önemli değil benim için. Ben zaten bu yaşıma gelmişim. İşimle gücümle belli bir aşamaya gelmişim. Bundan sonra e, dediğim gibi yani paylaşım yapsam ne olur, yapmasam ne olur. Ama ben özellikle siz genç arkadaşlarım, bu mesleğin başındaki öğrenci olan, üniversite okuyan, işte mühendislik okuyan ama tecrübe eksikliği olan arkadaşlar için gerçekten üzülüyorum. Niye derseniz bu tarz bir güruhun içinde kalacaksınız. Kesinlikle bunlara karşı ümitsiz olmayın. Onlar kendi eksikliklerini sizlerin yaptıklarından çıkarmaya çalışıyorlar. Tek amaçları bu. Bazı insanlar vardır, içi kararmış, kendi yapamaz, yani kendi bir şey ortaya koyamaz. Fakat sizin koyduğunuz herhangi bir şeyden e, rahatsız olur, yani ona etkilemese de rahatsız olur. Ve sürekli sizinle uğraşır. Biliyorsunuz boş insanlar, küçük insanlar başkalarının yaptığı işlerle güçlerle uğraşır. Kardeşim sen de yap. Sen de elinden geliyorsa insanlara bir örnek olur. Ya bir parça bir bilgi de paylaşsan zararı yok. Eksik veya fazla. Sen bir insana bir faydan oluyorsa kesinlikle kazanansın. Bilginin de bir zekatı var yani. Bildiğin bilgiyi de paylaşman lazım. Her şeyi kendine saklayamazsın. Ben birçok arkadaşlar Instagram'dan olsun, Facebook'tan olsun, YouTube'dan olsun bana ulaşan arkadaşlar var. Sordukları sorular oluyor. Onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama çoğu ne yapmamız lazım? Hani okumuş veya mezun olacak veya lise okuyor, üniversite okuyor. Böyle arkadaşlarımız var. Ne yapmam lazım kendim geliştirmem için diye bana soruyorlar. Ya ben hani çok süper mükemmel bir insan mıyım? Değilim. Ama neticesinde bir tecrübemiz var. Bugüne kadar öyle ya da böyle bir şekilde geldik. Hatamızla veya günahımızla. Şükür Allah bugün kendi işimizi kendimiz görür bir pozisyondayız. Arkadaşlarım da teveccüh gösteriyorlar. Bizlere sorular soruyorlar. Ben de onlara her zaman diyorum ki yani her zaman önce işin içine girmek gerekiyor. Yani e, uzak kalmayacağız. Üstümüzün başımızın kirlenmesi, elimizin kirlenmesine korkmayacağız. Her zaman yeni bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. Ama şu da bir gerçek. Yani çok yerde işe başladığınız zaman oradaki usta size bir şey göstermeyecek.
Bunu bir kere kafanıza koyun. Gösterenler olabilir mi? Olabilir. Ama e, çok fazla olmayacağını söyleyebilirim. Çünkü sen yetişirsen, onun yanında belli bir aşamaya gelirsen o adamın bulunduğu pozisyonu tehlikeye atar. Bu durum. Niye? Çünkü sana daha düşük ücretle patron aynı işi yaptırabilecekken ustaya niye daha fazla bir ücret versin? Haliyle o da kendisine e, sıkıntıya sokmamak için her şeyi öğretmez. Gerektiği kadarını öğretir. Bu bir gerçek. Burada işte size e, pay size düşüyor. Yani görev size düşüyor. Kendiniz çalışacaksınız. İşte e, bazı videolardan olur, benim paylaştığım veya diğer arkadaşlarımızın paylaştığı videolardan işinize gelen, hoşunuza giden şeyleri alın, öğrenin. E, kendinizi geliştirmeye bakın. Yani bu işin başka bir yolu yok. Yani gerçekten başka bir yol. Çalışacaksın, bir fiil işin içinde olman lazım. Teoriyle işte pratiği harmanladığın zaman kendinizi geliştireceksiniz. İnşallah hepiniz çok iyi yerlere geleceksiniz. Yani dediğim gibi ümitsiz olmayalım ama e, böyle insanları görünce de nasıl ümitsiz olmayalım? Yani kendime bile soruyorum. Kaldı ki siz kim bilir neler düşünüyorsunuz. İnşallah e, iyi insanlarla karşılaşırsınız. Doğru insanlarla doğru yerde karşılaşırsınız ve e, yolunuz, bahtınız açık olur. Yani Rabbimden bunu dilerim. Gerçekten e, amacım bu. Bir şeyler öğrenin, bir şeyler yapın, kendinizi geliştirin. Zaman aleyhinize işliyor. Yani bunu bilin. Zaman hep eksi, hep eksi. Sizler için, bizler için. Ben bu yaşta hala aklıma gelmeyen, e, o an düşünemediğim bir şey herhangi bir videodan bakıyorum. Aa, böyle de oluyormuş. Ya onu aslında düşünsem yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama insan ufku bazen hep aynı şeyleri yapa yapa kapanıyor. Yani onu orada gördüğün zaman ışıyor bir şeyler. Yoksa e, yapamayacağından değil. Altyapınızı yapın. Yani e, ondan sonrasındaki her şey e, çorap söküğü gibi gelecek. Yani torna mı öğrendin? Freze mi öğrendin? Üç eksen atıyorum. Ondan sonra dördüncü eksen gelirse ya el mahkum, yani bir şeyler geldiği zaman kendini geliştireceksin. O makine sana bir şeyler öğretecek, zorlayacaksın. Atıyorum tuttu beş eksen bir makine geldi. C eksen bir torna geldi. E şimdi altyapın varsa bunlara yapmak, bunları öğrenmek çok çok zor olmaz. Ama sıfır altyapıyla bir şeyleri yapmak gerçekten zordur. O yüzden işin ufağı veya büyüğü olmaz. Her bilgi iyidir. Hiçbir bilgi boşa gitmez. Bunları her zaman aklınızı bir tarafına koyun.
Ben şimdi videolar yapıyorum, görüyorsunuz. Bu son zamanlarda video sürelerimi biraz kısalttım. Sebebi ne? Şimdi uzun videolar yapıyorum. Ya videoyu anlatırken aklıma bir şey geliyor, ben sıkıştırıyorum araya. Onu koyuyorum, bunu koyuyorum. Video uzuyor haliyle. Fakat toplam izleme süresine bakıyorum. Atıyorum on dakikalık bir video iki dakika izlenmiş, iki buçuk dakikası izlenmiş. Yani atlaya atlaya atlaya. Ona bir süre ayırmak istemiyorsunuz. Belki haklısınız, belki daha önemli işleriniz var. Ama o atladığınız bir bölümde sizin için yararlı olacak bir bilgiyle karşılaşabilirsiniz. Onu da atlamış oluyorsunuz aynı zamanda. Yani izleyip izlememeniz size kalmış. Ama ben elimden geldiğince, karınca kararınca bu şeyi bir şekilde devam ettireceğim. Ya bu sıklıkta olmaz, daha ender olur ama e, zaman zuhur eder, birileri gelir açar, on sene olur, beş sene olur, ne zaman isterse. Açtığı zaman bir kaynak olsun, bir yararlana, yararlanabileceği bir bilgi bu benim kanalımdan bulabilsin. Dua etsin. Yani e, bir teşekkür eder. Belki gönlünden Rabbim ne yapacağı belli olmaz. Belki oradaki bir kişi bir Allah razı olsun demesi bizlere çok çok büyük e, dar zamanlarımıza yetişecektir. Ben buna inanıyorum. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. E, o yüzden lütfen elimizden geldiğince e, bildiklerimizi paylaşalım. Yeni nesle bir şeyler vermeye çalışalım. E, bu benim hayat gayem. Ne kadar e, başarılı olabilirim Allah bilir. Yani yapacak bir şey yok. Ama bu şekilde e, elimden geleni yapmak istiyorum. Dediğim gibi hiçbir zaman ümitsiz olmayın. Size ümitsizlik pompalayan insanları yolunuzdan açın. Onları e, kenara itin. Hedefinize kilitlenin. O sağdan soldan konuşan insanları e, takmayın. Siz hedefe kilitlendikten sonra o hedefe de e, gitmek için, ulaşmak için gerekli adımları attıktan, çabayı gösterdikten sonra Allah'ın izniyle kimse sizlerin karşısında duramaz arkadaşlar. İnşallah e, video biraz uzun oldu. E, sonuna kadar e, izleyenleriniz çıkar. İzleyen olursa da onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Benden bu kadar. E, bugün e, bu videoyu bu şekilde kapatalım. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İftar vakti de e, yaklaşıyor. E, biraz acıktık haliyle. İnşallah sizler de Ramazan'la aranız güzel geçiyordur. Dediğim gibi bu sene e, Mevlam serin, bol tatilli bir Ramazan nasip etti bizlere. Çok zorlanmadan Ramazanımızı geçiriyoruz. İnşallah iş hayatımızda da şu e, virüs belası geçtikten sonra iş hayatımızda da hayırlı, bol kazançlar, bizler için yeni fırsatların karşımıza çıkacağı bir dönem olur. Rabbimiz hepimizin yolunu, bahtını açık etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.